Evet, yanlış duymadınız. Bugün arkadaşlar Roblox'un ofisine gidiyoruz. Sadece o kadar değil, çok yeni haberler var biliyorsunuz. Artık Roblox'un açılmasına 1 veya 2 hafta kaldı. Yani bu arada benim düşüncem öyle. Çünkü Roblox yakında bir ofis açacak Türkiye'ye. Bugün bu ofise bakacağız. Daha detaylı bir sürü şeylere bakacağız. Ve bugün yanımda Emir var. Emir bana eşlik edecek. Hoş geldin Emir, nasılsın, iyi misin? Roblox sence açılacak mı? Ne düşünüyorsun?
Arkadaşlar vallahi bu sefer Roblox açacak gibi, hadi bakalım Samet200 anlat bize bu mevzuyu.
Şimdi kanka yeni bir haber çıktı. Bu haber ne diye soracak olursan Roblox yayınlayacağı yeni güncelleme ile birlikte 13 yaş ve altındaki oyuncularının bazı oyunlara erişmesi için ebeveynlerden izin alması isteyecek. Hani ben sürekli diyordum ya kanka Brookhaven kapatılır ama Roblox açılır. Yani birkaç oyun yasaklanır Roblox açılır diyordum ya. Abi galiba bu gerçekten geliyor, biliyor musun?
Abi ulan güzel, tamam Roblox açıyorsunuz da abi oyunlardan ne istediniz ya?
Şimdi arkadaşlar benim buradan okuduğuma göre bakın ya direkt oyunlar kaldıracak, yani yasaklanması gereken birkaç oyun kaldıracak, Roblox açacak, ya da abi mesela Brookhaven'a girerken örneğin yaş sınırı olacak. Yani mesela bakın burada 13 yaş yazmış ve bu arada sahte yaş olmayacak, çok sıkı bir doğrulama gelecek oyuna. Yani mesela 13 yaşından küçükseniz bile işte ben yaşımı büyük söyleyip girebilirim diyebilirsiniz ama bu denetim öyle bir sıkı olacak yani yalan atmayacaksınız. Çünkü annenizden babanızdan izin almak isteyecek Roblox sizden. Bu arada abi 13 yaşından küçükler var mı aramızda? Yani 13 yaşından kimler büyük kimler küçük, yorumlara kaç yaşında olduğunuzu yazın arkadaşlar. Mesela kanka sen kaç yaşındasın? 13 yaştan küçük müsün büyük müsün? Oyunlara girebilecek misin?
Arkadaşlar ben 12 yaşındayım, o yüzden ben bundan sonra Roblox oynayamayacağım. Yapacak hiçbir şey yok.
Yani böylelikle maalesef arkadaşlar mesela Emir artık o Roblox'a giremeyecek. Ama arkadaşlar şöyle düşün, en azından Roblox açılıyor ya. Şimdi kanka bir abimiz var, bak burada görmüş olduğum bu reis var ya, bu abimiz bir Roblox toplantısına katılıyor. Bak yalan değil, gerçekten bu adam katılmış Roblox'un toplantısına ve neler konuşulduğunu şimdi ben sana anlatacağım. Hazır mısın?
Bakalım anlat bakalım Kralinho, dinliyoruz, sendeyiz.
Ne diyorlar?
İlginç bir şey oldu. Hafta sonu bir davet geldi. Dediler ki Roblox'un üst yönetimiyle bir yuvarlak masa toplantısı yapacağız. Siz de aramızda görmek isteriz. Londra'dan 9 en üst düzey yönetici gelmişti Roblox.
Bak kanka Türkiye için 9 tane Roblox yöneticisi toplantıya katılmış ve Türkiye'de açılması için sadece. Abi harbiden Roblox'u buradan alkışlıyorum ya kanka, sen de bir alkışlar mısın? Adamlar Türkiye'yi önemsiyor abicim.
Abi arkadaşlar ben buradan Roblox'u da Türkiye'yi de alkışlıyorum yani, helal olsun. Allah'tan sonunda böyle bir girişim görüyoruz. Sonunda iyi haberler görüyoruz ya.
Kanka bu video 5 dakika, hepsini izlemeyelim, ben sana kısaca anlatayım. Bu videoda genellikle abi diyor ki Roblox'ta Türkiye'den çok fazla para kazanıyor diyor. Çünkü arkadaşlar biliyorsunuz Roblox'ta bir sürü oyunlar var ve bu oyunların yapımcılarının bazıları Türk olabiliyor. Hatta geçen gün bir tane Türk bir oyun yapımcısıyla video çekmiştim. Kendisinin oyunu çok popülerdi mesela. O yüzden Roblox Türklerden de para kazanıyor tabii ki de. Ve bunu da fark edildiği için arkadaşlar para kazanmada düşüş yaşamış Roblox. O yüzden kendileri için de zaten açmak zorundalar. Ayrıyeten Ankara ile görüştüklerini düşündüklerini söylemiş Roblox.
Tabi Roblox arkadaşlar açılacak yani. Şimdi siz Roblox'un sonsuza kadar kapalı kalacağını sandınız ama öyle bir şey yok arkadaşlar. Roblox açacak çünkü en çok Robux'u biz yatırıyoruz arkadaşlar. Siz var ya siz, ulan Robux yatırmaktan para kalmadı lan cebinizde.
Şaka maka öyle arkadaşlar, gerçekten çok fazla para yatıran insan da var yani. Roblox bunu göz önünde bulundurarak abi Roblox'u her türlü Türkiye'de açması zorunda yani. Bazılarımız diyordu, ben de mesela düşünüyordum Roblox ömür boyu kapanacak diye. Ama arkadaşlar yeni haberler geldikçe diyoruz ki abi Roblox sonunda açılacak diyoruz. Şimdi kanka önümde neresi var görüyor musun? Burası Roblox'un ofisi, görüyor musun? Bak gerçek hayatta böyle kaydıralım, bak bak Roblox yazıyor.
Aa evet ya, oha gerçekten Roblox'un ofisi mi burası?
Bak adamda Roblox'un ceketi var abi, çok havalı değil mi? Neyse arkadaşlar burası Roblox'un ofisi, burası Kaliforniya'da.
Arkadaşlar bu arada Kaliforniya'yı falan boş verin de ulan harbiden adam üstteki ceket ne güzelmiş, Roblox falan yazıyor. O zaman arkadaşlar bu videoya 3000 beğeni gelirse bir kişiye bundan bir tane hediye ederiz arkadaşlar, değil mi? Eder miyiz?
Yani arkadaşlar 3000 bana çok geldi ama bu ceket de pahalıdır büyük ihtimalle. O zaman abi harbiden bak bu videoya bir gün içerisinde 3000 beğeni gelirse bir kişi arkadaşlar bu ceketten bulursam Türkiye'de satılıyorsa hediye ederim. Yorumlara sadece katıldım yazmanız yeterli, haberiniz olsun. Bir de videoyu beğeni atın tabii ki de. Şimdi kanka neredeyiz diye soracak olursan şu an görmüş olduğun gibi Kaliforniya'dayız. Niye Kaliforniya'dayız? Çünkü bak bu görmüş olduğun yer sence neresi? Tahmin et bakayım.
Oo bir dakika, neresi burası ya?
Kanka bak burası Guidevire diye bir yer. Şimdi diyeceksin ki bu Guidevire ne demek? Bakın arkadaşlar Roblox ofisine giden bu çocuğun Instagram'ını da açtığımızda burada bakın ne yazıyor? Guidevire yazıyor. Yani abi burası arkadaşlar şu anda Kaliforniya'daki Roblox'un ofisi. Yani eğer bir gün yolunuz düşer de Kaliforniya'ya giderseniz abicim, buraya giderseniz Roblox'un kurucusunu falan görme imkanınız çok yüksek. Şimdi bir etrafını dolaşalım mı kanka? Bakalım etrafında neler var. Yani eğer bir gün gidersek, bu arada 10.000 beğeni gelirse gider miyiz bak ikimiz birlikte?
Vallahi arkadaşlar bilmiyorum, isterseniz pasaport alır gideriz de.
Bak bu arada bu Roblox'un kurucusunun arabası olabilir, biliyor musun?
Ya saçmalama abicim ya, o kadar da değil.
Kanka yani bak güzel de bir arabaya benziyor. Neyse abi. Şimdi kanka karşımda şu anda ne var diye soracak olursan Roblox'un ofisinin içerisi var. Görüyor musun? Bak burada toplantı falan yapıyorlar abi. Burada oyun geliştiricilerini çağırıyorlar, toplantı yapıyorlar.
Oha harbiden lan ne güzel ortam.
Aa bu arada bak bu Piggy oyununun yapımcısıymış kanka. Piggy'yi oynadı mı daha önce?
Abi ben Piggy vallahi kaç sene önce oynamıştım, bu o muymuş?
Evet abi adamın tipine bak, şu mu yapmış Piggy? Neyse bak burası görmüş olduğum bir yemek yeri. Abi burada bu arada bak Roblox suyu var. Oha bu çok güzeldir. Bak Roblox logosu var, görüyor musun?
Arkadaşlar sizce Roblox suyunun tadı normal sudan farklı mıdır? Bence çok farklıdır abi, baksana çok güzel duruyor.
Harbiden baya güzel duruyor. İçerisi böyle arkadaşlar. Bak içeriden başka video buldum. Bak bu da toplantıdan önce, görüyor musun? Bu arada bu etkinlikte hepsinin adı RDC arkadaşlar. RDC diye bir etkinlik adı var yani. Oğlum baya güzel yer ya. Baksana burada abi harbiden bir gece geçirmek isterdim ben, biliyor musun? Bak kanka şimdi bir video buldum. Bu da Roblox ofisinden bir video ama çok eski bir video. Baksana adam Roblox'un geliştiricisi ve oha abi yıl bu arada 2010 falan. Görüyor musun abi nelerden geçirmiş Roblox ya.
Abi bence arkadaşlar Roblox'un ofisinde şu an bununla hiçbir alakası yoktur. Abicim bu çok eski ya, bu bizim eve benziyor.
Aa, bu arada gördün mü?
Hayır.
Bak şurada ne var? Bak bak burada bir Roblox karakteri var.
Abi o kim?
Oğlum bir dakika, bu Leo falan olabilir mi lan? Tövbe tövbe, benim peşimdeki hacker olabilir mi?
Ya saçmalama, ne anlatıyorsun sen? Ne diyorsun lan?
Arkadaşlar valla bu büyük ihtimal Roblox'un kurucularından birinin karakteri, görmüş olduğunuz gibi az önceki ofis videosunda duvara asmışlar abi bunu. Bak ofisten bir görüntü geldi bana. Bakıyoruz bak Bacon Air yürüyor, gördün mü?
Ne ya? Abi neresi ofis bunun? <laughs>
Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi Bacon'a yeri var yani böyle şeyler olabilir bu arada.
Bu ne oğlum?
Bak bu Türkiye'deki ofiste böyle çılgın şeyler olabilir. Baya güzel değil mi? Ben bunu gerçek hayatta görmeyi çok isterdim ya.
Ya saçmalama oğlum, ne ofis ya?
<laughs> Nasıl dans ediyor?
Adamlar Roblox düğünü yapmış, böyle ofis mi olur?
Şimdi kanka olur da ileride gerçekten Türkiye'ye ofis açarlarsa şimdi sana iş başvurusu yapacağız, tamam mı? Ve eğer açılırsa direkt bizi işe alabilirler yani. Arkadaşlar böyle bir site buldum ve görmüş olduğunuz gibi bakın burada Roblox'un aradığı mesela iş görevleri var. Mesela arkadaşlar oyunların analizini tutacak biri istiyorlarmış görmüş olduğunuz gibi. Burada hemen doldur diyorum bakın. Kanka saatlik 58 dolar veriyorlarmış. Bu ne kadar ediyor bakalım. Abi saatte resmen 2000 TL. Oğlum çok iyi iş değil mi? Bak başvuruyorum ben buna.
Arkadaşlar 2000 lira ne demek zaten ya? Yemin ederim cukkalarız gider Robux alırız onunla da.
Kanka bak şu anda dolduruyorum görmüş olduğun gibi. Bu arada burayı size sansürleyeceğim arkadaşlar. Çünkü burada benim telefon numaramı istiyor, adresimi istiyor ama kanka görüyorsun değil mi? Bak sen görüyorsun, dolduruyorum şu anda.
Evet abi dolduralım bakalım.
Bakın son tuşa basıyorum ve bastım. Şu anda itibariyle arkadaşlar iş başvurumuzu yaptık. Roblox eğer görüyorsan beni iş yerinde çalışmak istiyorum. Saatlik 2000 TL'ye çalışırım ben, merak etme. Bu arada arkadaşlar bakın Google haritalarda böyle bir yer var. Roblox Corporation Türkiye. Roblox'u Türkiye şirket demek yani bu. Ve bakın buraya gittiğimizde abi bizi böyle bir yere atıyor arkadaşlar. Baksanız yani buranın Roblox'a ne alakası var anlamadım. Ama bu fotoğraflar eski fotoğrafmış. Yani 2-3 yıl önceki fotoğraf. Acaba şu an burada bir şey var mı bilmiyorum. Yer Ankara görmüş olduğunuz gibi. Yani ben İstanbul'da oturuyorum. Bakın bu video eğer 5000 beğeni gelirse sizden harbiden Ankara'ya gidip buraya bakarım ama bir tık yani 5000 zor herhalde gelmez diye düşünüyorum. O yüzden istedim. Yani arkadaşlar Roblox'un Türkiye ofisinin buraya açılma ihtimali var. Zaten başta bir haber okumuştuk. Orada da Ankara ile görüşüldüğünü söylemişti. Burası büyük bir ihtimalle Roblox'un ofisinin açılacağı yer olabilir diyor herkes.
Sen niye seviniyorsun ya?
Sanal dünyada da Roblox'un Türkiye'deki ofisine gittik sayılır. Roblox'un açılması için videoyu beğenmeyi ve yorumlara Roblox'uma dokunma yazmayı unutmayın.
7-7.
Kendinize iyi bakın ve görüşürüz.